Türkiye iki bin yirmi iki yılında ihracatta rekor tazeledi. Genel ihracat toplamı geçen yıla oranla yüzde on iki virgül dokuz artışla iki yüz elli dört virgül iki milyar dolara yükseldi. Neredeyse tüm alt ürün gruplarında ihracatını yükselten Türk iklimlendirme sektörü ise altı virgül yedi milyar dolarla tüm zamanların en yüksek büyüklüğüne ulaşırken, sektörel ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde doksan üç virgül beş olarak gerçekleşti. Türk iklimlendirme sektörü iki bin yirmi iki yılında iki bin yirmi bir yılına göre klima sistem ve elemanlarında yüzde yirmi yedi virgül üç, soğutma sistem ve elemanları alt sektöründe yüzde yirmi bir virgül beş, yalıtım malzemelerinde yüzde yirmi, havalandırma sistem ve elemanlarında ise yüzde on, tesisat sistem ve elemanlarında yüzde sekiz virgül dört ihracat artışı sağladı. İklimlendirme alt ürün gruplarında ülkemiz en çok soğutmalı kabinler ve derin dondurucular, klima cihazları ve aksam parçaları, vanalar, plastik borular ve bağlantı parçaları, kazanlar, kombiler ve aksam parçaları ihracatını gerçekleştirdi. iki bin yirmi iki yılında Türkiye iklimlendirme sektörü ihracatının en yüksek olduğu ilk beş ülke sırasıyla yedi yüz üç milyon dolarla Almanya, dört yüz otuz dört milyon dolarla Birleşik Krallık, üç yüz seksen dört milyon dolarla İtalya, üç yüz on iki milyon dolarla Rusya, iki yüz yetmiş üç milyon dolarla Fransa oldu. Sektörün kilogram birim fiyatı iki bin yirmi bir yılında dört virgül altmış üç dolarken iki bin yirmi iki yılında beş virgül otuz beş dolara çıktı. iki bin yirmi iki yılı boyunca Avrupa ülkelerinin yanı sıra potansiyel vadeden ve Türkiye'nin yeterince pazar payı alamadığı Orta Asya ülkeleri, Balkan ülkeleri, Afrika ve Güney Amerika ülkelerinde de pazar payını arttıran Türk iklimlendirme sektörü iki bin yirmi üç yılında dış ticaret fazlası veren sektör olmayı hedefliyor. Dijitalleşme çalışmaları, sürdürülebilirliği, çevreye duyarlılığı, enerji verimliliği ve iklim değişikliğiyle mücadelesiyle ön plana çıkan Türk iklimlendirme sektörü, iki bin yirmi üç yılında da ürünlerinin kalitesini en üst standartlardaki kalite belgeleriyle tescilleyen, iklimlendirme gereksinimlerini doğrudan karşılayan, çevreci ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını arttıran tasarruflu ürünler üretmeye ve daha nice yıllarda da büyüyerek gelişmeye devam edecek.